Çocuk varlığıyla da yokluğuyla da imtihan. Çünkü olmayan aileler çocuğu olmadığı için bu imtihandan geçiyor. Olanlar da kimisi kötü yetiştirme tarzından dolayı ileride çocuklarının onlara verdiği sıkıntılardan dolayı yine çocuk üzerinden imtihan yaşıyorlar. Hı hı. Adem Aleyhisselam'a baktığımız zaman imtihanı Habil ve Kabil'de iki evlat. Hatta birisi ölüyor, birisi öldüren oluyor. Ee, yine Eyüp Aleyhisselam'a baktığımız zaman öyle bir sabır yükleniyor ki on iki çocuğunu bir anda kaybediyor. Yine Nuh Aleyhisselam'a baktığımız zaman kendi oğluyla imtihan oluyor. Yine Peygamber Efendimiz'e gelecek olursa Hazreti Fatıma hariç diğer çocukların hepsini kendi defnetmiş. Yani bir baba için de aslında hani ne kadar hep anneler ön, ön planda tutuluyorsa da aslında bir baba için de kendi evladını defnetmek, kendi evladını toprağa vermek ağır bir imtihandır.